Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şu an Aselcik hangi meyve yiyecek tahmin edebiliyor musunuz? Aselcik, hangi meyve bu?
Hmm,
Aselcik bunu ejderha meyvesi diyor. Bu ejder meyvesi arkadaşlar. Bakın şöyle kırmızı ve beyazı oluyor. Tadı kiviye benziyor. Şimdi biz bunu deneyeceğiz.
Ama bu güzel.
Aselcik önceden denemişti. Çok beğendi ve sizler için tekrardan bunu göstereceğiz. Hadi soyalım Aselcik.
Anne.
Evet arkadaşlar, şimdi soyduk. Beyazı ve kırmızısı. Bakın şunun renginin güzelliğine bakın. Mor, pembe. Bu da beyaz. Aselcik yemelere doymadı bile. Bakın arkadaşlar, bitirmek üzere. Nasılmış Asel tadı? Harika. Oo, bir beyazdan bir kırmızıdan yiyor.
Hmm, anne çok güzel olmuş.
Ha, nasıl, beğendin mi?
Hmm, çok güzel.
Çok güzel, çok beğendi Aselcik. Afiyet olsun.
Bye bye.